Herkese selam millet. Bugün ilk videom ve Slime Ranchers oynayarak geçireceğiz bu ilk videoyu. Her YouTuber'ın söylediği gibi ben de <laughs> söylemek istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız gelişme aşamasında şu an. O zaman hadi bir oyunumuzu açalım buradan. Arkadaşlar bunun isimlerini biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Mesela bunun ismi ne? Kedi Ninja mı? Bu güzel görünüyor. Altın rengi. Ben bunu seçiyorum ve başlıyorum. Hadi bakalım. Acaba nasıl olacak? Oo, <laughs> İngilizcem o kadar yok. İngilizcem bu kadar yok. 1000 yıl önce. 1000 yıl önce. Önce mi demek? Slime Ranchers. Evet, tuşlar. Tamam, bunları biliyorum. Bu ne? Havuç. Ne yapıyoruz havuçla? Yani bunu ne yapacağız? Yiyeceğiz mi? Burada bir yer var. Bunlar parlıyor sadece. He. Bu galiba buna para. Şurada gördüğünüz gibi paramız var. Canlarımız var. Enerjimiz var. Enerji ne işe yarıyor? Ha, şu şekilde. Tamam. Zıplama space zaten. Bunu biliyoruz. Şimdi oyun kontrollerini öğrendik. O ne? Ha, böyle mi? Burası neresi? Burası ne? Ne oluyor? Havucun. Bu ne lan? Ya slime mı? Ama oyun adı üstünde Slime Ranchers. Bu ne? Pink World. Pink Slime. He, slime'ları ne diyor? Slime. Bu bölgenin içine koyacakmışız. Ha, ne olacak sonra? Burada mı duracaksınız? Havuç yer misin tekrar? Havuç yedi az önce. Tamam, o havuç orada dursun. Yemek mi vereceğiz? Al. Yemiyor. Aa, tavuk. Chicken. Bunun chicken olması gerekiyor. Hani ne alaka? Teleport Market.
Ha, plort market. Plortları mı vereceğiz? Ha, bunu buraya. Dur. Ha, plortlar değerli. Plortum nerede? Plort para veriyor bana. Dur. Buraya mı? Ha, şu. Oo, 16 paramız geldi. 16 paramız geldi. Nasıl bir Türkçem ya? Ya bunu da bunların içine atalım o zaman. O da yesin, plort çıksın. Alalım satalım. İyiymiş o zaman. Ya bununla şimdi amacımızı söyleyeyim. Amacımız galiba bir yerde okudum. Yani oyundaki amacımız böyle slime çiftlikleri yapmak. Mesela çiftlik derken mesela burada tonlarca slime olacak. Biz bunlara yemek vereceğiz. Plort toplayacağız. Buraya satacağız. Satış işini bilmiyorum. Mesela. Bak burada bir tane daha plort var. Slime. Mesela ne kadar slime toplarsak iyi. Çünkü mesela bu mesela bir tane havuç yemiş, plort bırakmış. Tavuk yer misin? Oha. Bu ne? Bu ne abi? Yok. Hı, o neymiş? Abi bütün tuşlara basıyorum merakla. Aa, jetpack iyi. Jetpack. Can arttırıcı. Hızlan, enerjimiz daha fazla artıyor galiba. Hiçbirini <laughs> alamıyorum. Çok kötü bir oyuncuyum. Çok kötü bir oyuncuyum. Şimdi bunları da satalım. 16 16. Jetpack ile uçabiliyor muyuz istediğimiz kadar? Kafaya taktım jetpack'i. Aa! Civciv var. Senin dokuzum. Ne kadar plort o kadar iyi para demek. Ne kadar plort o kadar iyi para. <clears throat> Ne oluyor bu? Abi bak şu plortları nereden buluyoruz? Abi galiba şöyle bir şey düşündüm. Olmayabilir ama bu plortları mesela farklı şeyler yedirdikçe alıyoruz. Öyle olabilir. Mesela bunu tavuk yedirince alıyor olabiliriz. Bunu civciv yedirince öyle öyle açılıyor bunlar. Ama şu çok güzel para ediyor. Çok güzel para veriyor. Ediyor.
Şimdi bir tane daha plot. Bu plotları ben bu şekilde toplamak istiyorum. Abi yeni slime'lar var mı? Bu taraflara gidelim. Puh, kafam. <laughs> Bu ne lan? Ne alaka? Oha, daha kaç? Bu kaç? Daha 795'e gelemedik. 795'ten sonra 1000 tane almamız, para almamız gerek. Oo, bir şey aldık. Altta görüyorsunuz. Oha! Havuçlara bak, bir sürü. Oha! Gel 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 gel. Oh, bu ne? Hediye. Bu ne? Monster. Allah. Monster ne alaka? Monster orasını okuyamadım altındaki şeyi. Zaten altta slotlarımız var. En altta gördüğünüz gibi. Fark etmediyseniz. Şimdi bir sürü slime toplayacağım. Oha, 15, 16, 17. Oha, çıkıyorlar bunlar böyle her saniye. İyi valla. Alsana. Ha, kapasitemiz doldu. 20'de 20 yaptık. Oha, plort. Plort dünyası. Plort dünyası iyi para. Plortlardan para çıktığı için öyle söyledim. Sen burada havuç mu yiyorsun? 20 tane havuç, 20 tane slime'ımız oldu. Şimdi bunları koyalım. Enerji. Ha, enerji galiba koştukça gidiyor. Şu an onu öğreniyoruz. <laughs> Şimdi look look look. Ha, buradan ben geçebiliyorum. İyi, zaten fark etmiştim. Kaç bin defa geçtim ben. Horoz, horoz, horoz. Horoz mu lan bu? Ne değişik horoz? Bu dekorasyon. Monster dekorasyon. Ya bunu buraya koyalım o zaman. Monster. <laughs> Kaçıyor mu diye baktım. Oha, bunlara bak. Aa, bir sürü yemek. Hala civciv duruyor. <laughs> Civciv kaçmayı başarmış. Bak, civciv yemiyorlar bunlar. Bak, civciv orada kaçmayı başarmış. Üstüne çıktı. <laughs> Civciv eziliyor. Bunlar kaçıyor ya. Bunları duvara yükseltmek lazım. Ya horoz. Şunlara bir sürü yemek vereceğim. Alın yiyin. Yiyin.
Yiyin ve plort verin. Yedikçe plortlarınız artsın. Şunları da satalım. Ha bak bu arada sağ üstte günler falan yazıyor. Sağ mı sol mu? Sağ. Ben solda yazıyor. Sağ dediğime bakmayın siz. Bak sol yukarıda günler yazıyor. Birinci gündeyiz ve saat yazıyor. Bak şu anda saat 5. 5. O sabah 5 mi? Akşam 5 mi? Yani şu ha orada var zaten. Abi havuçları yememişler ya. O kadar topladım mı? Ben şu plortları almak için topladım. Abi ya. Plortları her seferinde böyle toplayacağız mı biz? Çok yazık bize. Pink slime. Acaba farklı slime var mı? Pink dediğine göre. Hani başka çeşitleri de vardır. Oha! Atıyorum. Şimdi yiyorlar. Onu da yiyin. Acımayın. Böyle çatır çatır satıyorum. 500, 634. Gayet normal bir para bence. Bence yani gayet normal. Ya bak en gıcık olduğum şey yemiyorsunuz. Ben sizi alınca bak böyle. Ha bak şimdi yediler. Plort kaldı mı? Abi civciv onların olsun. Civciv onlarla yaşasın. Uç özgürce. Abi benim buraya bir şey yapmam lazım. Yükseltmem falan lazım buraya. Çünkü bunlar kaçıyorlar. Düğme ne? Aa, ikinci duvar. Alayım mı lan? Kaçıyorlar çünkü bunlar. Plort. Plort toplayıcı alabiliyoruz. Yemek verici. Abi gerek yok şu anda ya. Yani kendimiz yemek veriyoruz. Çok rahat. Karanlık duvar. Karanlık bariyer. Yani üstünü kapatabiliyoruz. Müzik kutusu başlıyor. Bak sürpriz kutusu. Şimdilik duvarlarını yükseltelim. Çünkü kaçıyorlar bunlar. Tamam 7 tane daha plortumuz var. Güzel.
Bunları da satalım. Tamam, 396 paramız oldu. Şimdi abi neden bunu yapamıyorum? Yani bu düğmeye basınca ne oluyor? Bu mu hareket ediyor? Oyun mu oynayacağım ben burada bak. Bunu bu diyor. Bu bu. Ne yapacağım? Gizli meşaz mı var? Meşaz. Arkadaşlar orayı <laughs> ediniyoruz. Aa, bunlar ne lan? Okuyamadım. Bu ne? Bu ne? Onu topluyorum ben. Bunlardan da toplayacağım. Tabii ki ne yapayım abi? Toplamayayım mı? Fakir mi kalalım? Bunları bir gün salarım ben ama <laughs> ne hangi gün bilmiyorum. Oha! Ama o bahsettiğim şey. Ya farklı slime'lar varmış işte. Bunlar ne? Gözüm kaldı. Gogo Fruit. Pogo Fruit. Fruit the game, fruit the game, fruit the game, fruit the game. Fruit the game. Kapı saldım. Abi şu <laughs> kardeşim ağlıyor. Bunları atalım. Goku Fruit yiyor muyuz? Oo. Afiyet. Şimdi buraya yeni şey açalım. Garden. Ne diyor? Ha bak, koyduğumuz torbaya koyduğum şeyi torbaya koyduğumuz şeyi böyle şey yapıyor. Yani o üretiyor işte. Siz de öyle anlayın. Mesela havuç koydunuz torbaya. Havuç çıkarıyor burada. Yani şu gördüğünüz arazide. Burada çıkıyor. Arazi mi burası? <laughs> Burada. Havuçları çıkarıyor. Sonra biz bunları alıyoruz. Bunları besliyoruz. Oh, güzelmiş canım o. Yapalım mı? Tek eksimiz bir tane havuç. Mesela buraya koyuyoruz. Torba dedim. <laughs> Torba dedim. Torba dediğim o. Siz bana bakmayın torba. Bak sizler. Sizin plortunuzu aldım. Plortunuz nerede? Gana Food. Bu neymiş? Ya Gana Food mu bunun adı? <laughs> Pogo Fruit almıştık daha önce. Daha önce derken az önce 2 dakika önce almıştık. Ne 2 dakika? 30 saniye önce. 1 dakika önce. Böyle. <laughs> Daha önce ne alaka? Şimdi paramız çok az. Fakiriz. Abi bazı video seyrettim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben hepsini attım. Slime zannettim. Slime'lar yiyor ya. Yiyin yiyin yiyin. Abi kapıya ne oluyor? Kapı sallanıyor. Az önce sallandı. Delireceğim yemin ediyorum. Üstten giderim. Jetpack'i alırım, uçarım giderim. Jetpack'i kaç? Jetpack'i alacağım. Jetpack'i alacağım. Evet, jetpack'i alacağım şimdi. Şimdi plort yesin diyeceğim. Birinci gündeyiz hala abi. Günler ak ak geçmiyor. Abi bir tane slime yeri yerleşimi kuracak. Slime çiftliği kuracak paramız yok. Abi bazıları böyle 10.000 falan yapıyor böyle. Onlarda yok bu para. <laughs> Abi ne kadar slime o kadar iyi. Ne kadar havuç veya başka ne? Bunları satabiliyor muyum? Slime'ları satabiliyor muyum? En merak ettiğim şey. No. No. Satamazsın beni diyor. No. No. Hadi gel sıkıyorsa gel diyor. No. No. Hadi gel sıkıyorsa diyor. No. Dur. Şimdi buraya ne yapmışız? Hiçbir şey yapmamış. Adı yazmıyor. Şimdi buraya slime yerleşimi yapacağım. Bu değil, bu değil, bu değil, bu ne? Bu değil, bu değil. Ve slime işte. Bunun için mi? Pembe, pink slime'lar için mi? Tamam siz durun. Siz bekleyin. <laughs> E bunlar uçuyor. E bunlar uçuyor. E bunlar uçuyor. Tamam. Sizi alıyorum ben. Sizi alıyorum. Gelin siz. Siz bende duracaksınız. Tam burası böyle duracak. Sizin için yapacağım burayı. Şunlar büyüsün de 2 saat bekleyeyim. Uf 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 uf. Acaba ev neden var? Ev. Kapı anne. Aa, evin içine girebiliyoruz. DLC. Bu ne lan? Bu. Böyle slime'lar var mı ki? DLC'deymiş galiba.
Okumayacağım. Geçeceğim. Okumayacağım. Aa, uyudum. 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 Bak uyuyorum. <laughs> Yok oluyorum ama. Abi slime'lar her yerde. Şuradaki slime'lar her yerde. İstila etmişler bizi ya. İstila etti. Ya! Ne oluyor lan? İsyan ediyorlar. Yemin ediyorum isyan ediyorlar. Çıkarın bizi buradan. <laughs> Kule yapmışlar ya. Buradan Pogo frittilerimizi alalım. Alamıyoruz artık. Boşuna yere düştü. Al abi. Al abi. Abi al abi al. Şunları da koyacağım abi. Abi. Ya hayır. Yer misiniz siz bunları? Her şeyi yiyorsunuz çünkü oburlar. Bir tek civciv yemiyorsunuz. İddiasına girin. Bu civciv yerseniz tamam, sizi çıkarıyorum. Sizi salıyorum. Bak kaçıyor bak. Bak kaçıyor bak. Yemek yemek için. Bak yemekleri gördüler hemen saldırıyorlar. Yok yemek size. Yok hiçbir şey yok yok. Abi keşke bunu buraya yapmasaydım. Çünkü çıkmak için can atıyorlar yemin ediyorum. Bunu buraya atsam ne olur? Hiçbir şey olmuyormuş. Yerler mi diye baktım. Yemiyorlar. Ya abi 33 parayla ben zenginim diyecek halim yok ya. Gerçekten. Bu bir hayal kırıklığı. <laughs> Bu arada şu anda 20 dakika olmuş. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Tamam. Bunları bedava şey yapacağım artık yani bedava derken şey yapacağım. Evet şey yapacağım. Aferin, doğru bildiniz. <laughs> Doğru bildiniz. Şey yapacağım. Abi şunları satayım, geri geliyor. Arabam Dodge. Bunu nereden bulayım ben? Altın. Altın. Daha biz buradayız. Oo, bunları açacağız, bunları açacağız, bunları açacağız, bunları açacağız. Bir sürü slime bulacağız. Bu çok para veriyor ama çok fazla para veriyor. Abartmıyorum. Ben bunu 10 tane alsam, yani şu anda 10 tane alsam 2000 lira 3000 lira çıkarız. Biraz abarttım galiba. Sen neredesin? Ya benim şeyimde var ya.
Bu çok fazla plort çıktı. Tatlı domatesler. Ben küçükken o reklamı çok seviyordum. Şimdi bu şey slime'ları görünce aklıma geldi. Atarsam. Mutlu burada takılsan, burada takılsan. He. Ne oldu? Bir şey açılmış. Ne açıldı? Ayakkabı açılmış. Ayakkabı mı var? <laughs> Abi bir ekmek parası kazanıyorum. Ayakkabı alıyorum. Basket atar mıyım? Oha yuh. Arkadaşlar tekrar duyuruyorum. Abone olup like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone ol, doğru mu söyledim? Abone ol. Like at. Beğen. Like nereden atıyorduk biz? <laughs> Ya bunları ne yapacağım ya? Bunları ne yapacağım? Satacağım mı bunları? Bir ekmek parası kazanıp şey yapıyoruz. Şuradan aslında 300'e yiyor. 10 tane ekmek alırsın 300'e. Tamam, bunu geliştireceğim. Sonra şunu yapmam gerekiyor. Üstünü kapatacağım. Uçuyorlar mı bunlar? Uçarlarsa üstünü kapatacağım. Ama uçmuyor ya, yine iyi. Bize çok fazla yiyecek lazım. Abartmıyorum. Çok fazla. Yiyecek toplamaya gidiyorum. Zattırı zottot. Arkadaşlar ben biraz yiyecek kasayım. O arada ben dur biraz yiyecek kasıp geliyorum ben. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Arkadaşlar size üzgün bir haberim var. Kötü bir haberim var. 3 tane havuç bulabildim sana. Ay, 6 tane havuç buldum. 3 tane pogo fruit buldum. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Fazla uzatmayalım. Tekrar söylüyorum, videonun ortasında, videonun başına beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer bölümde hoşça kalın. Bay bay.